Ey aziz kardeşim, ey imanı üzerinde taşıyan, Allah'ın izzet ve azametinin aynası olmuş, yaratılanlar içinde Allah'ın en sevgili mahluku olan iman sahibi insan. Ey aziz kardeşim, bil ki, fakat bu iman sahibi olmak yetmiyor. Bilmem gereken çok şey var. O yüzden diyor, ey aziz kardeşim bil ki, İlem eyyühel aziz. Bunun çok geniş izahları, manalarını siz daha iyi bilir, daha iyi bulur, daha iyi görebilirsiniz böyle. Şeytanın zaten çekemediği budur. Yani müminin üzerindeki, kalbinde ve ruhundaki iman. Alemdeki en kıymetli şey o imanla izzet ve azamet ve kıymet ve derece sahibi oluyor. Yani bir insanda iman varsa onda her şey vardır. Yani bir insana iman verilmişse ona her şey verilmiştir. Zerre kadar şikayet etmeye haddi, hakkı yoktur. Allah'ın izzeti, azameti, esması, hüsnası, esma hüsnası, latif-i mutlak, gani-i mutlak, kerim-i mutlak, rahim-i mutlak ve hakeza sonsuz esmasına aynı ilahi olan esma-i ismi azamın nakş-ı azamı olmaya ancak imanla, yani o azizliğe, o izzete ancak imanla kavuşabilir. Fakat iman ameli salih ile takviye görmesi lazım. İman kalpten böyle Allah'ın haricindeki her şeyin dışarı çıkartılıp yakılmasıyla kuvvet bulması lazım. O yüzden imanı taşıyan aziz kardeşim, yani kardeşten maksat aynı ruhu paylaşan, Muhammedi ruhu paylaşan mümin ve mümine, kadın ve erkek, alemdeki en kıymetli mahluk olan mümin ve mümineler, bunlar bil ki, bunu bilmen lazım. Bilmezsen o imanın kıymetini derk edemez, o imanın zevkini idrak edemez, o imanın hakikatine vakıf olamaz. Allah'ın en kıymetli nimetini kaybedersen, Allah muhafaza, en adi, en aşağı fasıklar, en esfel-i safiline giden mahluklar olur insan. O yüzden bilmesi gerekir. Neyi bilecek? Orada bir yıldız var. Aşağıda haşiye düşmüş. Çok ehemmiyetli. Ehemmiyetli olan şu. Allah alem. Allah daha iyi bilir.
Şu kısacık hayatta fani olduğunu, ölümlü olduğunu ve buradan gelip geçici bir misafir olduğunu, şimdi bunların hepsini izah edecek, ehemmiyetli ve faniden bakiye giden bir yolu bulman gerektiğini, fenadan bekaya gidip baki Zülcelal'e kavuşmanın mecbur olduğunu bilmem lazım. Bu çok ehemmiyetli. Dünyanın mahiyetini idrak etmem lazım. Yoksa dışarıda bir hipnoz var, bir aldatmaca var, bir uyutma var. Ölüm sekeratı uyandırmadan önce uyanmak lazım. Uyanamazsan, evet bu ehemmiyetli meseleleri idrak edemezsem, bilemezsem Allah muhafaza helak olur. Nefse acı gelsin bir şey olmaz. Kalbe bakan tarafıyla Allah idrak ettirmek istemeseydi bunları okutturup dinlettirmezdi. Demek Allah'ın sevgili mahlukusun inşallah. O zaman bunları bilirsen o izzet ve azamete kavuşup faniden bakiye giden bir yol bulup dünyanın mahiyetini keşfedip hayatın aşağıda gelecek cümleler dağlar vari dalgaları, belaları, musibetleri, çatlakları, hendeklerinden rahmet-i ilahiyle geçip kabir kapısına insan ulaşabilir. Nefsime söylüyorum, üstünüze alınmayın. Ey nefsim, burada Allah oyun oynamıyor. Bunlar destan da değil, hikaye de değil, roman da değil. Kur'an'ın hakikatleri. Aklımı başıma almam lazım. Aklımı başıma almam lazım. Bir daha buraya gelmeyeceğim. Buradan nasıl gidersem o şekilde devam edecek hayatım. Evet, insan